Hepinize merhaba arkadaşlar. üç like gelmiş. Ben de bunu solo fight ikinci çekeyim, çok vermeyeceğim. Bakın karakterim üç like gelmiş diye yapıyor. Züçlü tarafa. Arkadaşlar tekrar bir like yorumunuz kalp atamadım. E, çünkü atmamışsınız. Görmedim. Sevgili dolma üç like gelmiş. Helal olsun. Bakın karakterime yapıyor. Onun sesini açtım. Çünkü öyle kalsın daha güzel. Bu dövüş boyunca zıplayamazsın. Tamam dedik. Arkadaşlar D ama dün attım, bugün de atacağım. Ama daha bir gün olmadı. Olsun. Atarız değil mi? Ne? Ben bunu koymayacağım. Siz okuyun. Ultra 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 ultra. Göreceğim. Böyle ultra. Hadi. Uf. Ne vurdum? Arkadaşlar sıçramak yok. Sıçramak ne? Sıçramak yok. Ultra güçlüymüş ha arkadaşlar. Uf. Kıçıma vurma lan. Arkadaşlar bu ultra çok iyi. Baksana onun ilk baş gelişi ne? Bekle bekle. Arkadaşlar bu alsın etti. Bunu açmak yok. Ha. Ha. Olma. Arkadaşlar bence sizin. Arkadaşlar ben dün video çekmiştim. Like gelmiş ama istenmiyor. Ben istenmiyor bilmiyorum da. Açsa çok Arkadaşlar bildirim, onun bildirimleri açınca şey oluyor. Böyle. Şey oluyordu. Haber geliyor zaten diğer videoda söylemiştim. Ve biraz daha hatırlıyorum. Nasıl çok uzun sürüyor maç. Ne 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 ne. Bu da bir şey boyunca zıplayamazsın. Ama başlarım ya. Arkadaşlar yine yine bu ya. Arkadaşlar Lena sence sonra yazsın. Yes, çok güçlü silahlarla. Tek adamın kaskı bir şey yok. Benim de yok hani. Ultra, ultra. İ, i, i. Bot, ayabicim, ay. Arkadaşlar bu çok güçlü lan. Lan ben bunu nasıl yenmiştim? Ben, ben de belki de Fatih ikiye girelim mi? O da diğer iki sene. Girelim arkadaşlar. Sen de var mı o da kitabında. Dün yükledim. Bakın. Şimdi. Öncelikle. Arkadaşlar önden çıktım, önden çıktım, önden çıktım. Arkadaşlar hı. Bakın bu da aynısı ama paraları çok arkadaşlar. Gelin. Bir bunda oynayalım. Sıfır hesapta.
Arkadaşlar bunu ben nasıl yükledim? Dün yükledim. Ama Google'dan yükledim. Kayıt. Tamam. Gel lan buraya. Gel. Lan gelsene lan. Gel. Ha. Selamun aleyküm, selamun, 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 selamun. Hmm. Bunun bir şeyi yok mu? Arkadaşlar bu hesap biraz güzel ama diğer hesabımda ben kaç kaçıncı savaştaydım? Evet. Normalde linkti. Arkadaşlar biliyorsunuz sen şey var ya, Special Don't Fight iki. Yayında şimdi oynadık ya, bu da diğeri. Ha işte anda mesela ben Link'e geldim. Link bana meydan okudu. Link bana meydan okudu. Arkadaşlar tamam mı? Ben de sonra da ne yaptım? Sonra ben de savaş yendim, bana silahını verdi. Evet. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.